Merhaba arkadaşlar, verilen işlemleri birlikte yapalım. 1 4'e bölünmeli, yani 1 bölü 4. 4'ü 12'ye bölersek eğer 4 bölü 12'dir. 4 bölü 12 kesrinde 3 ile pardon 4 ile sadeleştirebilirsiniz. 4'e bölüyorum 1, 4'e bölüyorum 3. Yani şu kutuya gelmesi gereken sayı 1 bölü 3'tür. 12'yi 6'ya bölersek sonucumuz 2 olacak. Bundan sonra toplama işlemi yapıyorum. Yani 1 bölü 4 ile 1 bölü 3'ü toplamam lazım. Payda eşitliyorum. 3 ile çarparsak, 4 ile çarparsak sonucumuz 7 bölü 12 olacaktır. Kutumuza gelmesi gereken sayı 7 bölü 12. 1 bölü 3 ile 2'yi nasıl toplarız kısa bir şekilde? 3 kere 2 6, 1 daha 7, 7 bölü 3 olacaktır. En son bu sayıları bölmem istenmiş. Yani 7 bölü 12'yi 7 bölü 3'e bölüyorum. Birinciyi aynen yazıyorum. 7 bölü 12. İkinciyi de ters çevirirsek 3 bölü 7'dir. 7'ler gitti. 3'e bölersek 1, 3'e bölersek 4. Sonucumuz 1 bölü 4 olacaktır. Cevabımız D seçeneğidir. Başarılar.